Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem görüntülerle geldim arkadaşlar. Yaman Kırımlı Emanet dizisinin Yaman'ı ve Seher'inin en muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel, en romantik aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yeni bölümün yepyeni görüntülerini, yepyeni kareleri, yepyeni paylaşımları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve bu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.